Evet, bugün sizlere pirpirim aşı yapacağız. Pirpirim hem yazın hem kışın yapılır. Kışın kuru pirpirimle yapabilirsiniz bunu. Ama şimdi yazın taze pirpirimle yapacağız. Pirpirim aşı için neler lazım? Hemen şöyle bir tezgahımızın üzerine bakalım. Semizotu veya pirpirim bir demet aldık. Mercimek, nohut geceden haşlanmış. Börülce, onu da akşamdan haşlıyoruz. Domates salçası, biber salçası, bulgur, 6 diş sarımsak, tuz, 2 tane kuru soğan, tereyağı, sıvı yağımız, kuru biberimiz, karabiberimiz, nanemiz ve 2 tane sıkılmış limon suyumuz. Bunlar varsa hemen yemeğimizi yapmaya başlayabiliriz. Öncelikle ocağın üstüne tenceremizi koyuyoruz. İçine birazcık sıvı yağ. Yarım kaşık tereyağımızı da koyuyoruz. Onlar eriyene kadar soğanımızı hazırlıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Gördüğünüz mü, hemen tereyağı böyle hafif kabarmaya başladığında soğanımızı atıyoruz. Şimdi bu soğanımızı güzelce pembeleşinceye kadar kavuruyoruz. Neden? Pembeleşirken soğan böyle acısı gider ve içindeki o tatlı çıkar. Hani soğan tatlı mı olur? Evet, soğan tatlı olur. Hem acı hem tatlı vardır. Böyle yağda karamelize yaptığınız zaman, yaktığınız zaman böyle hafif hafif pembeleştiği zaman bilin ki soğanın acısı gitmiştir ve soğan tatlısını veriyordur yemeğimize. İşte o zaman soğan kavrulmuş demektir. Hafif hafif sararmaya başladı. Gayet güzel. Hemen ne yapıyoruz? Hemen domates salçamızı ve biber salçamızı içine koyuyoruz tenceremizin. Bir kaşık domates salçası, bir kaşık biber salçası. Hop. Bunları da hafifçe yakıyoruz. Gördüğünüz gibi nasıl sarı sarı oldu soğanlar. Tam zamanı. Şuradaki hazır kettle'daki suyumuzu alıyoruz ve Mercimeğimizi koyuyoruz. Şöyle bir karıştıralım. Şimdi mercimeğin hafif pişmesini bekliyoruz. Neden? Çünkü nohutumuz ve börülcemiz akşamdan ıslanmış olduğu için hazır. Bulgurumuz da hazır. Bu böyle hafiften bir kaynasın. Bir 10 dakika açılsın. Daha sonra ötekileri koyacağız. Ağzını da kapatalım. Mercimeğimiz de olmak üzere. Mercimek olmak üzere hemen ne yapıyoruz? Nohutumuzu atıyoruz. Yemek değil, vitamin deposu ya. Kuru börülcemizi atıyoruz. Bulgurumuzu atıyoruz. Pilavlık. Sonra şöyle bir karıştıralım. Evet. Mercimek, bulgur, börülce, nohut, vitamin deposu. Hemen bunun ağzını kapatıyoruz. Şuradan 6 diş sarımsak. Öyle bir diş falan yapmayalım. Çünkü sarımsak biraz belirgin olsun bunun içinde. Tencereden içeri atıyoruz. Sarımsağını da koyduk. Bir kokular yayıldı, inanamazsınız. Burcu burcu kokuyor. Harika. Hemen 2 tane limon suyu sıkmıştık. 2 tane limon suyumuzu da koyuyoruz. Tabii 2 koyabilirsiniz, 1 koyabilirsiniz. Yani bu ekşi eşiğinize göre. Ekşiyi ne kadar seviyorsanız o kadar. Bir 5 dakika özleşiyor. Hepsi birbirine giriyor. Sürekli söylüyorum. Bunun küçüğünü bulursak yabanisini, doğalını, yani bahçemiz varsa evde inanın böyle gülün dibinde, herhangi bir ağacın dibinde bile semizotunu bulabiliriz. Ona da pirpirim diyoruz zaten küçüğüne. Çok faydalı hem bağırsaklarımıza hem bayanların selülitine inanılmaz şekilde iyi gelen bir sebzemiz hazır. Şimdi semizotumuzu atıyoruz. Evet. Sonra tereyağımız. Evet. Evet, yemeğimiz hazır olmak üzere. Sıvı yağımızı da tereyağımızı da hazırladık. Şimdi tereyağımızın içine biz gerekli olan malzemeleri hemen atıyoruz. Birazcık pul biber kırmızı. Az. Nane.
Naneyi kırmızı biberden daha fazla atalım. Çünkü çok yakışır. Bir de kokuyor. Ve karabiber. Bir tutam. Sonra şöyle bir sallıyoruz. Gördüğünüz gibi. Yemeğimizin altını kapatıyoruz. Evet. Hazır. Şimdi döküyoruz. Yemeğimizin ağzını açalım. Oh, mis. Evet. Pirpirim aşımız hazır. Şimdi bunu güzelce bir tabaklayacağız ve tadına bakacağız. Ortalığı temizleyip hep beraber tadına bakacağız. Pirpirim aşımız hazır. Kokusu mükemmel, görüntüsü mükemmel, taze mi taze. Şöyle bir tadına bakalım. İddia ediyorum böyle bir lezzet tatmamışsınızdır bugüne kadar. İlk fırsatta pirpirim aşını yazın da yapın, kışın da yapın ve hepinize afiyet olsun.